Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle iletken bağlantılarında ve eklerde kullanılan araç ve gereçleri inceleyeceğiz. Neden önemlidir? Elektrik tesisatlarının sağlam ve güvenli ve standartlara uygun bağlantılar hayati öneme sahiptir. Hatalı bağlantılar ısınma, kısa devre ve yangın riski yaşatır. Doğru araç ve gereç kullanımı bağlantı kalitesini arttırır. Kablo soyma pensesi, kablo sıyırıcı. İletkenin ucunda yalıtıma zarar vermeden soymak için kullanılır. Ayarlanabilir modelleri farklı kesimler kullanılabilir. Kablo soyma işlemi temiz yapılmazsa iletken zarar görebilir. Karga burun ve yan keski. Karga burun kabloları bükme, küçük parçaları tutma. Yan keski ise kablo ve tel kesme için kullanılır. Kabloyu keserken yalıtıma zarar vermemeye dikkat edilmelidir. Tornavidalar, yalıtımlı tornavidalar elektriksel güvenlik sağlar. Düz ve yıldız uçlu çeşitleriyle bağlantı vidalar sıkılır. Elektrik devrelerinde kesin, ke, kesinlikle yalıtımlı el aletleri kullanılmalıdır. Pense ve lokma anahtarları. Pense tutma, sıkma, kablo uçlarına müdahale için kullanılır. Lokma takımları klemens ve bara bağlantılarında somun sıkma işlemlerinde kullanılır. Aşırı sıkma, bağlantı gevşekliği ya da kablo zedelenmesi olabilir. Kablo pabuçları ve sıkma pensesi. Kablo pabucu iletken uçlarının sağlam bağlantı noktalarını oluşturmasını sağlar. Pabuç sıkma pensesi pabuç ile kabloyu sıkıca birleştirir. Güç devrelerinde yüksek akıma uygun pabuç kullanılmalı. Lehim ve lehimle, lehimleme gereçleri küçük akım bağlantıları ile iletkenleri birleştirmek için kullanılır. Lehim teli, havya kullanılır. Elektronik devrelerde yaygındır. Güç devrelerinde lehim yerine mekanik bağlantılar tercih edilir. Makaron ve ısı sihri borular ek yapılan yerlere yalıtım sağlamak için kullanılır. Isıtıldığında kablo sıkıca yapışır. Görsel ve yalıtım açısından estetik sağlar. Isı tabancası ile uygulanır. Kablo ve bağlantı klemensleri vidalı, yaylı, vago tipi çeşitler bulunur. Hızlı ve güvenli bağlantı sağlar. Kablo bağlantı kutuların, kutularına tercih edilir. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.